Bugün aranızdan 3 kişinin hesabını alıyoruz. Ucuz, orta, pahalı hesap fullemeye koyuyoruz ve 3 tane hesaba da ayrı ayrı dikenli kask çıkartmaya çalışacağız. Sizden tek bir ricam var. Kesinlikle şimdiden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoya 10.000 like gelirse yine aranızdan 3 kişiyi alıyoruz. Gene kardeşim ucuz, orta, pahalı hesap fullemeye koyacağız ve sizlere de dikenli kask çıkartmaya çalışacağız.
Evet.
Şimdi diyeceksiniz ki bu 3 kişi nasıl belirleniyor? Hemen sizlere hızlı bir şekilde anlatıyorum. Arkadaşlar açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak seri bir şekilde üyelik açın. Üyelik açtıktan hemen sonra geliyorsunuz, buradan çekilişler kısmına bir kere tıklıyorsunuz. Direkt bu sayfaya düşüyor. İstediğiniz oyunun çekilişlerini bulabilirsiniz ama asıl konumuz burada PUBG Mobile hesap fulleme. Yapmanız gereken dohta şu an görmüş olduğunuz gibi çekilişe katıl diyor. Bir kere basarsanız direkt çekilişe katılıyorsunuz. Gönül rahatlığıyla UC almak istiyorsanız mutlaka arkadaşlar buradan alışveriş yapmayı unutmayın. Bu seçtiğimiz 3 arkadaşı hemen çarkımıza ekleyelim. Kazanan arkadaşlarımızı çarkımıza ekledik. Görmüş olduğunuz gibi Poyraz var, Can var, Konspiratör var. Bunları tebrik ediyorum ve arkadaşlar çıkmaz demeyin. Ben sizi tutuyorum. Umarım bir sonraki ucuz, orta, pahalı hesap fulleme çarkında kendi isminizi de görürsünüz İnşallah diyerekten spinimizi atmadan önce çarkımız bu şekilde. Çarkı çevirdikten hemen sonra çıkan arkadaşa zaten kutularda neler olduğunu biliyorsunuz. Kutularda ucuz, orta, pahalı UC'lerimiz var. Ucuz UC'miz 5600 falan olması lazım. Orta 8100, pahalı da 16200. Ayrıyetten oyunda şu an satın alma bonusları olduğu için yani her türlü buradaki arkadaşlar karlı. Hepsine de dikenli kask çıkartacağız. O zaman direkt çarkı çevirmekle başlayabiliriz. Hızlı bir şekilde çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ilk şanslı arkadaşımız kim? Beyler kim çıkar? Ben diyorum ki Can çıkar gibi derken konspiratör çıkıyor. Güzel güzel güzel. Konspiratör çıktı. Şimdi kutuyu normalde onun seçmesi lazım ama biz bu videoyu şu an gecenin saat kaçında çekiyoruz? 1.25'i. Kardeşim şöyle yakın çekim alalım. Görüyorsunuz adamlar bu saatte uyuyor. Biz de ne yapıyoruz? Onların hesaplarına dikenli kask çıkartmaya çalışıyoruz. Yani buradaki seçimler tamamen bize ait. Beyler kendimize güveniyor muyuz? Güveniyoruz. Amacımız her insana yani çıkartabildiğimiz kadar en pahalı UC'yi çıkartmak.
Güveniyoruz.
Tabii ucuz UC çıkartsa da yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. İlk olarak ne diyorsunuz? 1, 2, 3. Benim içimden öyle bir 3 geçiyor ki anlatamam. Siz ne diyorsunuz?
Ben 2.
2, ben de 2 diyorum.
Demokrasi yapalım. 2 diyenler.
Benim de içimden iki geçti.
2 mi? Oğlum tamam.
Ben de.
Vallahi abi.
Demokrasi şu an 4 kişiyiz. 3 kişi 2 dediği için arkadaşlar direkt 2'yi açıyorum.
Oy.
Oo.
Bravo. Yemin ederim, yemin ederim bu adamın harbiden ihtiyacı vardı.
Abicim vallahi.
Niye biliyor musunuz arkadaşlar?
Vallahi.
Az önce adamın hesabına girdim. Hesabı direkt ekranlara getiriyorum. Hesabımız bu şekilde. Şu an hesabımız 5 seviye, yani şaka gibi.
Ayarlasan gelmez ha.
Hatta arkadaşlar acaba bir yanlışlık mı var diyerek gittik sorduk. Hayır dedi, hesabım bu. Yani sonuçta arkadaşlar çekilişte full hesap da çıksa fullleyeceğiz. Boş hesap da çıksa fullleyeceğiz. Bu hesaba seri bir şekilde 16K UC yüklüyoruz. Abi biz bu hesapta ne yapacağız ya? Neyse şöyle hızlı bir şekilde ID'mizi alalım. ID'mizi aldıktan hemen sonra arkadaşlar 36.306 TL'lik bakiyemizin birazcık aşağısına doğru iniyoruz. Buradan direkt 16.200 UC'yi reisimizin hesabına yüklüyoruz. 5323 TL diyor. ID'mi yapıştırdım. Evet, satın almak istiyorum dedim. Sizler de bu şekilde gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sağ üstte 16.200 UC'mizi yükledik. İlk olarak yapacağımız şey tabii ki de satın alma bonuslarını toplamak. Hemen şöyle baştan 60 UC'mizi alalım. Umarım hesabımızın minicik bir şansı vardır. Şöyle 600 UC alıyorum. Herhalde bir 20k UC'yi görürsek kafi. Şuradan ekstra UC şans paketimiz var. Bunu en son açmak istiyorum. Bir tane modifikasyon. Şimdi aç dedim. Bir tane verdi. Teşekkürler. 220 UC'mizi de alıyoruz. Toplamda 17k UC'miz oldu. İlk olarak envantere gelelim. Beyler ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz buraya? UC şans paketinden 2400 çıksa kafi.
<laughs>
6000
Bir 3000 çıksın ya, 20.000 olsun tam.
ya keşke 3000 çıkar. Arkadaşlar yapıştırdım. 2400 dediğim gibi ya kahin olmaya gerek yok herhalde.
İyi.
Sandığı az çok biliyorsunuz zaten. 19.480 UC'ye ulaştık. İlk olarak bir hesabın temelini atmak istiyorsanız kesinlikle o hesapta kardeşim PES'i açmanız lazım. PES'i yükselt diyorum. Bunu elit açalım. Elit açalım. Hazır 60 UC indirimimiz varmış. Direkt arkadaşlar verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel, 10 seviyeden 46 seviyeye kadar çıktık.
Oo, çok iyi.
Hesabın ilk destansları hayırlı olsun kardeşim. Ya muhtemelen reis hesabı yeni açtı biliyor musun?
Ve ilk silahı da oluyor galiba.
Kazandıktan hemen sonra açtı ve bize verdi. Zaten belli arkadaşlar, görüyorsunuz. İyi, en azından adam bizi izleyip çekilişlere katılmış. Yani kardeşim ben bu adamın hesabını fullerim.
Vallahi.
Ben bu adamla geldim, bu adamla giderim. Hemen seri bir şekilde hepsini al diyorum. Güzel. Buradan da yalandan bir tane görev tamamlayalım. 47 seviyeye çıkıyoruz. Buradan da 40 UC. Tamam, gayet güzel. Şu an 18k UC'miz kaldı arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim. Kardeşim hadi girişimizi yapalım. Hatta yanlışlıkla buz yarı çıkartmadım mı? Şöyle şöyle dilek tutu.
Üf, akar.
Kardeşim bu dilek tut ne alaka ya?
<laughs>
Abi yanlış seçmişsin. Ben hemen düzeltiyorum. Buradan buz yarını seçiyoruz arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde 3 tane patlatıyorum. 1, buradan 2, buradan 3. Düşünsene yanlışlıkla buz diyarı çıkartıyoruz. Daha neler, daha neler.
Nerede?
Yok arkadaşlar, en azından denedik. Asıl olayımız burada. Hesabı dikenli kask çıkartacağız. Sıfır destansı bir hesabı dikenli kask çıkartmak birazcık çılgınlık. Ama bizim ismimiz Carl olduğu için kardeşim yapıştı. Haydi bismillah. Umarım hüsrana uğramayız. Seri bir şekilde 5-6 tane tekli vurdum. Bu arada banlama yapmayalım. Banlamayı en son yaparız. Hemen ilk onluyu verdim. Hayırlı olsun. Beyler ne diyorsunuz? AKM alır mıyız?
Bence verirse var ya.
AKM dikenli kask ölüm elçisi.
Üf.
Mükemmel olur. Harbiden mükemmel olur. Şöyle Uaz geldi. Güzel güzel Uaz'ımız hayırlı olsun. Cehennem ateşi AKM Uaz bu arada. Koleksiyon 8 seviye oldu. Yapıştırdık bir onlu daha abi, umarım çıkarsın. Daha iki hesaba daha giriş yapacağız. Yani bakalım bakalım. Pahalı UC'yi direkt aradan çıkardık. Şöyle baktığımızda bir modifikasyon. Modifikasyon lazım olur mu?
Güzel.
Yani olur. Silah milah alırız belki Mythic'ten.
Olabilir.
Aa, bomba geldi. Bomba da geldi. Çok güzel.
Bomba geldi.
Şöyle 3, 4, 5 TDM kombinlerini de aradan çıkartıyoruz. Ha gayret, ha gayret. Destansları banlayalım bence ya. Efsanevi banlamayalım, UC vermeyelim boş yere.
Yani.
Olur da destansı çıkarsa arkadaşlar yanlışlıkla falan.
Aha.
Şöyle ölüm elçisi seti.
Oy
Çok
Oha!
ne?
iyi, çok iyi. Nice.
Lan tekte verdi.
Mükemmel, mükemmel. Arkadaşlar ilk destansımızın ölüm elçisi olması çok güzel oldu. Hemen ne yapıyorum? Hop, koleksiyonum 9 seviye çıktı. Anlıyorum ölüm elçisi setini, hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel, gayet güzel. Hatta biz bunlardan banlasaydık ya beyler. Ama yo, bunların hiçbiri yok ki.
Abi, yok ki.
Bunları banlamayalım, zaten hiçbiri yok.
He.
Aynen. Arkadaşlar şu ölüm elçisini takmak istiyorum. Seri bir şekilde. Hop, hayırlı olsun. Kardeşim ne bileyim ya. Çok iyi. Vallahi çok iyi.
Ayrı bir seviye. Vallahi ayrı seviye.
Harbiden harbiden çılgınlık arkadaşlar. Harbiden farklı bir seviye. Hemen geliyorum. Özel sandığa bize yalandan bir dikenli kask atsa var ya, aşırı tatlı olur ya.
<laughs> Ben kudururum bana ver.
Mükemmel olur. Ölüm elçi setini aldık bu arada. Vallahi çıkardık. Bir dikenli kask kaldı. Bunu da sana bırakıyorum. Sen yaparsın oğlum. Vur onluyu.
Ben mi?
Oğlum cenabet değilsek herhalde çıkartırız bir şeyler.
<laughs>
Hayır okey.
Allah Allah. Haydi bakalım arkadaşlar, izliyoruz. Umarım sıfır hesaba şöyle bir tane dikenli çok bir şey istemiyoruz derken ah
Hadi bir dikenli.
Ay.
be. Bunu da banlıyoruz. Bunu da banlıyoruz. Bunu da seri bir şekilde banlıyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Kafalıkları banladık. 2156 ucu her türlü veririz.
Hiçbir şey olmaz.
Buradan da patlattım.
Hadi.
QBS yapma be oğlum ya.
Ulan.
Yapacak bir şey yok. Devam arkadaşlar. Moral bozmadan devam ediyoruz. Hemen şöyle 2-3 tane daha tekli vuruyorum. Çıkarsa bizimdir. Çıkmazsa zaten bizim olmamıştır. Güzel. RP'yi de bir yandan kasıyoruz he.
Evet.
Bu arada mükemmel. Şu an iki tane şeyi aynı anda yapıyoruz. Hem dikenli kask çıkartıyoruz hem de RP'yi patır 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 arttırmaya çalışıyoruz. Güzel. Bu da çok güzel.
Hadi oğlum.
Gayet iyi. İyisiniz, iyisiniz.
Oh, oh, üçünü de aldık.
AK lazım. Bu da güzel aslında ya. Bunu da çıkarsak olur da. Bizim asıl odaklanmamız gereken iki şey var. AK kask. AK kask. Başka bir şey istemiyoruz ya. Şöyle burada fark ettiniz mi? Koleksiyona artı yazmıyor.
Aynen.
Daha heyecanlı bu arada.
Evet.
Mükemmel. <laughs> Vallahi mükemmel. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha vurdum. Tamam, geç kapatıyorum. Abi yeni hesapların şansı bence fazla ya. Ya PUBG Mobile yeni hesapları böyle şans faktörlerini yüklüyor arkadaşlar.
Bence de ya.
Bizim hesapları tokatlıyor. Şöyle ha gayret bir tane daha sarı dönse mükemmel olacak ama dönmedi. 12K UC'miz var. Hemen şöyle bir tane daha tekli vuruyorum. Bonus sende. Bonus sende. Ben yapamadım. Belki sen yaparsın. Ha gayret bonustan dikenli aldık. El
Allah.
Ya.
bombası ya kurbana şimdi, tövbe estağfurullah.
Allah ya.
Arkadaşlar gecemiz uzun, haberiniz olsun. 3 tane tekli vurduk. Geç kapatıyorum. Hemen geldim. Bir tane onluyu patlattım. Geriye 11.500 UC'miz kaldı. Kardeşim yap bize ver şunları ya. O kadar zor değil ya.
Hadi oğlum.
Allah Allah. Dön bir tane sarı. Dön. Dönmedi. Dönmedi. Devam edelim. Hemen bir tane daha onlu vurduk. Umarım güzel şeyler çıkar. Evet. Ha gayret. Ha gayret.
Bir tane dönerse dönmedi. Abi sarı dönmesi de çok zor.
Allah razı olsun.
Yemin ederim sarı dönmesi de çok zor. Şöyle 2, 3 kastı. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Hissettim. Vallahi hissettim de.
Değil.
İstediğimiz o değildi. Yapacak bir şey yok. Geç kapattım. Koleksiyon 12 seviye oldu. Patlattık. Bir tane daha. Haydi. Haydi ver şunu ya. Ver şunu gidelim. Ne olur gidelim. Ha gayret oğlum. Şöyle. Şöyle dön. Ver sarıyı. Yemin ediyorum her şeyi verdi. Şunu vermedi ya.
Yok ya.
Aa, 10K UC'miz var. Dikenli kask için savaşıyoruz. Cebelleşiyoruz. Umarım aradan çıkartırsın. Aslında bana şu kafalığı da verse kafalıkların şansı artık. Diğer setlere yansıyor ya daha fazla.
Evet olabilir aslında var ya.
Çok çok iyi olur. Çok iyi olur ama yani bir tık ısrarcı, yapacak bir şey yok. Ben geliyorum. Bu sefer ben basıyorum. Şu an bu videoya like atanlar için yapıştırdık. Evet. Evet. Çok iyisin. Çok iyisin. Bravo. Bravo.
Versene 3 tek yapayım.
Anlatmamışlar demek.
3 tane tek yapıyoruz Ademcim. 3 tane tek. Umarım parmakların uğurludur.
2, 3,
Şu dikenli kaskı alalım. 5.
5 yaptım. Hop.
Ha gayret. Geç kapat.
Hop.
Geç kapat. Oh tamam.
Geliyor. Geç kapandı mı?
Şöyle geç kapalı. Yapıştır. Yapıştır bir onlu. Ha gayret.
Hadi.
Drop yeri düşünce.
Tam drop yere düştüğü an geçi aktifleştiriyoruz. Adem basana kadar
Oğlum geçmiyor lan.
<laughs>
yaşlandı bu çocuk. Allah çarpsın.
<laughs> Bu ne lan?
Iiii.
Bu ne?
Çocuk yaşlanmış beyler, yapacak bir şey yok. İlk 8K UC'mizi harcadık bu arada. Şöyle ben bir tane geçti patlatacağım. Yapıştırdım.
Oy.
O
Yapma abi, tamam olsun olsun olsun. Güzel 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 güzel. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
yanındaki
Hemen hemen yapacak bir şey yok. Geliyoruz banlamaya. Buradan setimizi de banlıyoruz. 300 UC her türlü verilir ve ufak bir totem yapıyoruz.
verilir verilir.
Geldik buraya. Aa bu arada bu hesabın şeyi var mı lan? He yok. Zaten yeni hesap. Heh.
Tek onu da dikenli kask ve gerdan.
Yok ya.
Abi.
Yok daha neler. Daha neler.
Heh, abartı abart.
Abartmayalım arkadaşlar. Aa kastı. Kastı.
Yoksa dediğim mi geliyor?
Kastı. Ya bir onlu da iki destansı gördük.
İnşallah.
Görmedik değil. İmkansız değil.
Hadi.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet anlatmaya gerek.
Burnunla aç.
Abi yapma ya.
Lan bu ne ya?
Hadi ya. Her şeyi çıkardık lan. Bir tane dikenli at ya.
Hiç tekliden almadın değil mi?
Yok tekliden hiç çıkmadı. İşte bu. İşte bu.
Ne dedim ama?
İşte bu.
Oha.
Güzel. İlk hesaba başarılı bir şekilde dikenli kaskımızı çıkardık.
Oha.
Kardeşim alnımıza vallahi görüyorsunuz.
Bu arada şunun da duyurusunu yapalım.
Mükemmel.
MyZex dikenli kaskı çıkarmış.
Evet arkadaşlar haberiniz olsun, 18 UC MyZex dikenli kaskı çıkarmış.
<laughs> Evet sonunda.
Bu da ilk hesabımızın ilk hasılatı diyelim. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Abi tekli bu yüzden vurulmalı ya. Hemen çık abi.
<laughs>
Koleksiyondan ne geliyor? Hemen bunları da toplayalım. Ver abi.
Aa, parça falan veriyordu galiba.
Teşekkürler. Güzel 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 güzel. Gayet güzel. Seri bir şekilde şu dikenli kaskı da takıyorum. Abi yani böyle bir hesabı insanlar hayal ediyor ya.
Oy.
Kardeşim şaka mı oğlum?
Boş hesapta dikenli kask var lan.
Aa, harbiden öyle ya. Şimdi bunu bu şekilde hallettik. Ekstra açılması gereken bir yer var mı? Yoksa özel sandıktan devam edelim. Ne diyorsunuz?
Bir AK almadık mı ya?
AK'yi abi o zaman banladım bunu ya. O zaman let's go. Şöyle arkadaşlar bir 2-3K daha ucu harcayacağım. Ondan sonra Yani şu an ekstra alabileceğim bir şey yok değil mi?
Bence Mighty'ye girebilirsin.
Ya Mythic destansı için.
Kaska yakışır bir set.
Evet, Mythic olabilir ama ben şu son arkadaşlar bir tane onluyu vurmadan çıkmak istemiyorum. Geldim bir tane onlu vurdum. Ondan sonra Mighty'ye kaçalım. Mighty'ye kaçalım. En kötü bir set veya bir silah alırız. En kötü ihtimal. Şöyle son onlumuzu vurduk.
Yani
Buradan da başımızı aldık. Tamam, okey.
kaç kaç. <laughs>
Hemen buradan kaçıyoruz. Abi şeytan diyor ki buz diyarı dene ya. Vallahi buz diyarı dene.
Yok ya, deneme deneme.
Beyler her şeyi yaptık zaten. Bu hesap şu an zirvede. Vallahi var ya 16K UC yapabileceklerimizin en güzelini yaptık. İstediğimiz seti, istediğimiz kaskı aldık.
Zirvenin üstünde.
Zaten sandıktaki en zor iki tane şeydi. RP'miz de açık. Hatta RP ödüllerini gelin birlikte toplayalım. Kapat kardeşim bunu. Hepsini al diyorum. Ver abi ver. Ben inanıyorum ya. İçimde bir inanç var nedense. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bonus pesimizi de açalım mı? Açalım, açalım, açalım.
Açılır açılır açılır.
Satın, satın al, satın al, satın al. Şöyle ben 315 UC almak istiyorum. 1 ile 30 arası.
Bu aynen.
O zaman 1 ile 100 arasını açalım ya. Abi ver, ver, ver abi ver. Sorun yok. Hiç sorun yok. Buradan da 2 destansı cukkalıyorum. Ver abi. Allah bereket versin. Tamam güzel. Oo gayet iyi. Kapat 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 kapat. Gelelim şimdi arkadaşlar asıl mevzuya. Normalde bunu bu tarz denemem ama bu hesabı şanslı görüyorum. Çıkarsa zaten GG. Vallahi GG. Deneyeceğiz.
Vallahi var ya.
Olay oluruz. Yemin ederim olay oluruz. UC boşa gidiyormuş gibi hayal etmeyin. Şans çıkarsa bizimdir. Çıkmazsa zaten bizim olmamıştır. Hiç ellemiyorum. Hiç ellemiyorum. Sadece izliyoruz. UC ile destansı çıkarsak gene kafi ya. Arton yazdı.
Evet evet.
Ne geldi? Ne geldi? İyi bunlar falan geldi. İyi abi. Şöyle bir iki tane tekli denemek istiyorum. Tekliden buz diyarı gelmez mi? Akmaz mı hocam?
Uf, patlar.
Çünkü hesaba bir M4 o kadar çok yakışır ki anlatamam.
Hadi.
Bu hesaba harbiden M4 gider.
Var ya. Harbiden de yakışır.
Bize M4'ü ver be. Şu M4 o kadar zor olmamalı. 1.8 katına çıktık. Dilek seviyesini yükselttim abi. Hemen geliyorum şöyle. Bir iki tane tekli vuracağım. 2, 3, 4, 5, 6. Bir buz diyarını görsek mi? Abi çok fena olur ya. Geçli vuruyorum. Yapıştırdım. Gelmedi. Gelmedi. Geç kapattım. 60 seviye 61 olduk. Çok iyi abi. Vurdum bir tane daha. Çok stresli. Vallahi çok stresli. Bir tane buz diyarı çıkarsa konu kilit. Şu an hayatımızın en iyi açılımlarından bir tanesini yapıyoruz diyebiliriz.
Hadi.
Kardeşim 1.5K UC. Yani ver şunu be, ne alırsın. Dilenci değiliz. Bak UC ile açıyorum. Normalde bu çılgınlık ama kardeşim ıh. Kask verdi.
Lan.
Kask verdi. Onluyu arkadaşlar birlikte vuruyoruz. Hemen şöyle 2-3 tane tekli vuracağım. Hop geldim. Hatta bir tane daha vurdum. Hadi hayırlı uğurlu ol.
Ben vurayım.
Hadi vur. Hadi vur. Hiç boşa gittiğini düşünmeyin arkadaşlar. Tamamen denedik. Çıksaydı çok güzel olurdu. Şuna bir buz yer düşünsene. Mükemmel. Mükemmel.
Var ya mükemmel.
Vallahi mükemmel. Ama olsun. Bunlara da şükür. 20 KD'si var mı? Ay maşallah.
Ey maşallah.
Şöyle baktığımızda onu ne avradını. Ver abi ver. Bunları da toplayalım. Ben destan sayısına bakmak istiyorum sadece. Destansı burada. 5 taneyi doldurmuşuz. Güzel. Buradan da geliyor 4 tane. İyi. Abi bir dakika, klasik sandık kuponu verir mi? Verir. Verir.
İyi vermez ya.
Verir. Oğlum premium veriyor hayvan gibi. Kardeşim ben iki aralara.
Bilmiyorum. Keşke olsa ya.
Arkadaşlar görevimiz bit artık ne olursun.
Oğlum alıyorum alıyorum, yenisi geliyor.
<laughs> Döngüye girdi.
Bitti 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 bitti. Tamam. Buradan hemen çıkıyoruz. İlk hesabımız bu şekildeydi. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Şimdi seri bir şekilde ikinci hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar çarkımıza geldik. Hızlı bir şekilde spinimizi atıyoruz. Poyraz mı can mı artık bilemiyorum. Umarım ciddi anlamda ihtiyacı olan derken Poyraz geldi.
Poyraz geldi galiba.
Güzel güzel abi. Poyraz için seçimimizi yapacağız. Arkadaşlar ya 1 ya 3. Hangisini seçiyoruz? Topluluk ne derse o. Adem ne diyorsun? 1 mi 3 mü? İyi düşün. Harbiden iyi düşün.
Bu sefer size bırakıyorum.
Beyler siz ne diyorsunuz?
Üçün biri ya.
Bir diyor.
3'ün biri. Arkadaşlar demokrasiden yanayız. Ben o yüzden biri seri bir şekilde açıyorum. Orta. Güzel güzel güzel.
Üy.
Geriye kalan kimdi? Bu Poyraz içindi. Bir de canımız var. Cana da şöyle arkadaşlar ucuz UC çıktı. Sorun yok sorun yok. Gayet güzel. O zaman alkışlıyoruz. Seri burada bitiyor. Hızlı bir şekilde Poyraz'ın hesabına girip gelelim. Arkadaşlar Poyraz'ın hesabına girdik. Direkt UC'mizi attık. 8100 UC'miz hayırlı olsun. Gelelim buradan satın alma hediyelerine. İki tane malzememiz var. Bunu alıyoruz. Hemen buradan 600 UC, RP UC'miz, çünkü bu hesabın RP'si açık değil ve 88 seviyeye kadar çıkartmış. Zaman kaybetmeden bunların hepsini cukkalayalım. Şimdi aç diyorum. Buradan da 60 UC hayırlı olsun. Arkadaşlar RP'ye geldik. Direkt normal RP açıyorum. PES'i yükselt diyorum. 720 UC'mizi verdik. Hayırlı olsun. RP'den de ekstra UC alacağız. Güzel abi. Allah bereket versin. Toplayalım bunları. Ver ver ver. Mızraktır, odur budur. Toplamda 3 tane destansı alıyoruz buradan. Kafi kafi. Ama asıl isteğimiz bunlar değil tabi. Burada hesapta buz diyarı var mı onu bilmiyorum. Kardeşim bit artık lan, ne olursun. Aa, bitir. Abicim bitir abi. Tamam, teşekkürler. Çok güzel. RP'den ödüllerimizi aldık. Hemen buradan çıkıyorum. Ne olur çıkayım. Teşekkür ederim. Oğlum destansı gösteriş mi oldum?
Hayda.
He yok lan yok. 20 taneyi tamamlamışım. Güzel güzel. Bir an istemsizce akıllar gitti ama sorun yok. Seri bir şekilde atölyemi açıyorum. Hesapta M4 var mı? Maalesef yok arkadaşlar. Zaten asıl isteğimiz kardeşim kask. Benim kaskım yok. Dikenli kask lazım bu hesaba. 3 tane malzememiz, 4 tane amblemimiz var. Gayet iyi bu arada. Buradan da 30 UC kuponlarımızı alalım. Lazım olacak. Hani belki çıkartırız bir şeyler. 39 seviye olduk. Çok güzel. 4800 G para ki çok lazım olacak.
Oo, çok iyi.
Çok lazım olacak. Sezondan da burayı topladık ve şimdi asıl en kritik yere geliyoruz. Özel sandık açmış mı daha önce? Bir kere açmış. Ban kısmına geldiğimde banlanması gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Zaten o halletmiş. Keşke banlamayaydın der. Aa, kafalığı da banlamış. Vay. Helal lan sana. Güzel. İşimize gelir. Hemen 18 UC'ye yapıştırdık. Kardeşim ilk 5 tane tekliği yapıştırıyorum. Şöyle 2, şöyle 3. Düşünsene ilk destansımız dikenli kask ve tekliden.
Üh.
Mükemmel olur. Vallahi mükemmel olur. Tekli haklarımızı kullandık mı? Evet. Bitti derken Evet, bundan bahsediyordum arkadaşlar.
O.
Hemen geliyorum banlama kısmına. Buradan ikinci kafalı 2000 G paraya banladık. Aga aga bu ne aga? Hayırdır? Allah Allah.
Akıyor he.
Ya dikenli kask alayım da. Valla akıyor mu akmıyor mu bilmiyorum. Yeter ki dikenli kaskı seri bir şekilde çıkartalım.
<laughs>
Onun dışında hiçbir şey istemiyorum. Şöyle hemen dönüşler başladık. Garanti ödülümüz hayırlı olsun. İlk onlumuz çöp. Hemen seri bir şekilde 1, şöyle 2, 3, 4, 5, bir şey çıkmadı. Hop geldik vurduk onlumuzu. Ben inanıyorum ya. Beyler ha gayret.
Bence gelecek ya.
Buna sanki AKM çıkacakmış gibi hissediyorum nedense.
İnşallah var ya. Çok iyi olur ha.
Artı 5 verdi derken maske geldi.
Aha. Ya.
Maske lazım değil. Maske lazım değil. Kardeşim daha güzel bir şeyler yok mu ya? Destansı mestansı böyle. Ölüm elçisi olur. Yani dikenli kask olur. Bunların hepsine ihtiyacımız var. 5 tane tekli vuruyorum. 3, 4, 5. Geldim. Hemen onluyu ufak bir totem yapalım. Yapıştırdık. Haydi bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Umarım.
İnşallah.
Yaparsın. Biz sana güveniyoruz. Ha gayret oğlum. Şöyle artı 6 verdi. Ne geliyor? Yani TDM kıyafetleri vesaire. Hemen kardeşim burayı patlatıyorum. Tek de bir kere de dikenli versen. Al işte. Şu kurbağa var ya, yakamızı bırakmadı ya.
<laughs> Ya vallahi ne bombaymış ya.
Ya Allah belanı vermesin kurbağa gibi ya. Vallahi. Aha. Destansı mı çıkarttım?
Ne geldi? Göremedim.
Ben de görüyorum. Çok hızlı geçtim arkadaşlar. Bilmiyorum ama şöyle yanlışlıkla dikenli kask patlasa ekrana çok tatlı olur da.
Üf.
Nerede? Bu arada UC'm 5555 kaldı. Belki bir şans olabilir. Artı 2 geliyor. Ne çıkıyor? Pantolon. Teşekkürler. Yani olmasa da olurmuş sanki. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4. 4 tane vurdum. Geçi açtım. Yapıştırdım. Bir onlu. Oy. Ha gayret oğlum ya. Yorma bizi. Ne olur.
Sandıkta var ya ne eksik biliyor musun? Bir bal kabağı çantası.
Ne eksik? Aa, o da olsaymış mükemmel olurmuş ama hangi bizim daha önemli işlerimiz var gibi de.
Patlardı.
Haydi bismillah. Şöyle onluyu patlattım. Belki derken çanta aldık.
Ulan çanta dedik ne verdi ya?
Kardeşim hissedin, hissedin, hissedin. Hayırlı olsun. Gelmedi, gelmedi. Sorun yok, sorun yok.
Bomba.
Buradan dikenli kask için yapıştırdım.
Hadi.
Abi başlık ama o baş değil ki ya.
Evet.
Bir kere daha doldurabiliyoruz galiba. Aynen. Bir kere daha doldurabiliyoruz.
Evet.
Vurdum bir tane daha onlu. Abicim bunlar değil.
Lan bu dedi. Lan.
Al işte. Bana ne kadar efsanevi varsa hepsini verdi. Ya dikenli kask ya. Hani dikenli ya. Valla adam o kadar çekilişi kazandı ya.
Vallahi ya.
Hadi ha gayret. Artı 2 geldi. Ne geliyor? Pantolon mu yine? Puh, farklı modeli geldi. Teşekkür ediyoruz. Şöyle 1, 2, 3.
Ya Allah'ım.
Yapma. Bunun yerine var ya ekrana dikenli kask patlayacaktı. Canım ya. Aa güzel güzel güzel.
Bombayı da verdi.
Yeni verdi bunu. Geç kapatıyorum. Hemen şöyle 1, 2, 3. Hayırlı olsun. Hadi bismillah.
Oha.
Hiç ellemiyorum.
Ekran bir gitti geldi. Ne oldu?
Ellemiyorum. Ellemiyorum. Tamamen bıraktım kendimi. Saldım sandığa. Belki bir şeyler yapar derken yani daha ne kadar kötü olabilirsin.
Hadi. Yap be ya.
Allah'ın belası. 1, 2, 3. Geç kapattım. Geldim. Onluyu. Biraz okşayayım acaba, öyle mi geliyor anlamadım ki. Vurdum bir onlu. İzliyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Umarım gelir. Gelirse bizimdir. Gelmezse gelsin ya. Harbiden gelsin. Şöyle döndü. Abi iki.
Lan oğlum.
Lan aynı yerde verdi sürekli bir de. Allah Allah.
Vallahi ya.
Hadi bismillah. Vurdum. Vurdum. Abi kafasını veriyor, yetmiyor.
Ya.
Bir de setini verdi. Teşekkür ediyoruz. Hemen abi yok ya, çok denedik. Yapacak bir şey yok beyler. Vallahi çok denedik ama arkadaşlar olmayınca olmuyor. Zorlamamak lazım. Bir tane daha tekli vuruyorum. Geçi kapatıyorum.
Lan lan.
Elimizden geleni yaptık ama olmadı ya.
Ben AK verdi
Geliyor.
Son onlu.
bence.
Son onlu. AK verse okey. Dikenli kask yerine sayarım. Ama AK'nin çıkacağını da pek düşünmüyoruz derken
Hay ananı ya.
Her bombana ya.
Ay kurban.
yemin ediyorum şu kurbanın Allah belasını vermesin. Yemin ederim var ya, yani bu kadar lanet bir şey olamaz ya. Allah Allah. Bu çocuğa yalandan şöyle çıkartmadık mı? Dilek tut deyip buz yarını. Nerede lan buz yarı? Ha burada. Dilek tut. Belki hani belki yalandan çıkmaz da. Hani ya çıkarsa arkadaşlar. 2, 3, 4. Şöyle 18 UC'yi bir tane de patlattık. Teşekkürler. Allah razı olsun. İlk hesabımızda bu şekilde açtık. Kötü müydü? Evet kötüydü açık konuşmak gerekirse. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. O zaman hızlı bir şekilde Can'ın hesabına geçip gelelim. Arkadaşlar Can'ın hesabına girdik ama hesap mı bize girdi? Biz mi Can'a girdik? Vallahi tam bilmiyorum. Abi çok iyi bu arada. Yani böyle bir hesabın yani bilmiyorum, çok garip.
Evet.
Hani iki tane boş hesaba girince böyle bir hesap aşırı fazla lüks gözüküyor. Baksana abi, arkada Tesla, Lamborghini, efendime söyleyeyim Cybertruck, M4'lere bak. Hayda.
Hey maşallah.
Totalde kaç destansı bilmiyorum ama hemen şöyle bakalım. Şöhret diyorum. Hemen geldik destansı yerine 213 destansı. Bizim daha demin girdiğimiz 3-5 destansılı hesaplar olunca bu aşırı fazla arkadaşlar.
Eh maşallah.
Neyse biz yine görevimizi yapıyoruz. Sonuçta adam çekilişe katılmış, bizi izleyip yani kazanmış. Biz de hemen geliyoruz. Özel sandıkta umarım almadığım bir şey vardır. Ne olursun ya. Bakayım. Bakayım. Aa dur bakayım.
Oradan dikeni nerede?
20. Aa dikenliği kapatmış.
Ha.
Tamam, kendi kaskımız zaten var. Okey. Ama arkadaşlar burada abi bunun için açarız.
Oo, o yok.
Arkadaşlar AK'si var ama sadece tek bir set için burayı açacağız.
AK'si var mı?
Ölüm elçisi seti. Ekstra set çıkarsa zaten destansıya direkt yazar. Okey. Ne dedim buna Adem?
Yapıştır.
Yapışır yapışır. Yapıştırmamız için UC'nin gelmesi lazım. UC gelsin, biz de gelelim. Arkadaşlar UC'miz geldi. Hemen satın alma hediyesine giriyoruz. Buradan 600 UC'yi kopardım. 2 tane amblemimiz hayırlı olsun. Şuradan 220 UC'miz ve bir de 60 UC'miz hayırlı olsun. Modifikasyon kutusundan da hani bir 2-3 tane çıkarsa olsun olsun, yapacak bir şey yok. Hemen gelelim. Peki beyler özel sandığı çıkar mı ya? Hiçbir fikrim yok. O zaman bunu da banlayalım. Bunu da banlayalım. Hemen bunu da banladık. Kardeşim Allah kerim diyerekten açılıma başlıyoruz. 18 UC helal. Peki bir dakika, dur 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 dur.
Oo.
Kuponları almadık. Kupon kaldı mı? Oh çok güzel.
Ha.
Ver abi bunları. Hemen 5 tane aldık. Arkadaşlar olur da çıkar mı karanı işimiz erken biter. Nerede? Hemen şöyle 5 tane tekli vuruyorum. 1, Şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle de 5. Beşincisi ne? <laughs> Hemen <laughs> yapıştırdım bir tane.
<laughs>
Onludan çıkmadı. Gelelim abi. Yapıştırdım. Belki bonustan çıkar be.
Ne çıkarmaya çalışıyoruz?
Belki. Ölüm elçisi. Bir ihtimal bonustan çıkma şansı var. Yani çıkarsa çok tatlı olur ama tabi çıkarsa.
Oha, 50'de 50 oldu.
50'de 50 oldu. Hemen Allah razı olsun. Bonusun yarısını doldurmuş. Patlattık. Çanta. Çanta, teşekkür ediyoruz.
Ulan ne çanta değil ya.
Zaten varmış. Kardeşim <laughs> ha gayret ya, ne olursun bir tane ekrana patla. Yok, patlamadı. Geldik vurduk bir onlu. Şeyden korkuyorum ya. Balkabağı seti çıkmasın. Çok çirkin ya.
İyi vallahi ya.
Kafası da çıkmasın arkadaşlar.
<laughs> O da gel.
Artı 3 verdi. Ya paraşüt maraşüt derken araya kaynattı bizi. Gelelim 5 tane tekli vuralım yine. 2, 3, 4, 5.
Hadi.
Tamam, bir şey çıkmadı. Hemen 4K UC'miz kaldı. Umarım güzel şeyler bizi bekler. Ha gayret abicim.
İnşallah.
Abicim, abicim ver bir şey ver abicim ya. Allah Allah. Şöyle dönüyor dönüyor dönüyor. Patates. Yapacak bir şey yok. Geldik arkadaşlar. Şöyle geçli vuruyorum ya. Belki bir ihtimal. Çıkmadı. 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 Şöyle yapıştırdım. 50'lik barımızı. Oğlum daha demin çıkarmadım mı ben bunu?
Bu diğer hesaptaydı.
Allah Allah. Allah Allah. Haydi bismillah. Yapma. Peri setini aldık.
Evet.
Neyse adamın koleksiyonunu kasıyoruz oğlum. Daha ne istiyorsunuz? Allah Allah. Şöyle 1, 2, 3,
Hay bombana Allah Allah.
4, 5. Şu bombayı alın götürün arkadaşlar. Kurban olayım ya. Hayatımda gördüğüm en çirkin bombaya. Iy, aşırı kötü ya. Hayır yani sandığa da koymuşlar. Sürekli çıkıyor. Sürekli. Ya farklı bir şeyler versene.
Vallahi öyle.
Hani oğlum bu seride en şanslı o 5 level olan hesaptı ya. Bu ne abi böyle?
Vallahi var ya.
Allah belasını verin. Puh ya. Bak bak ne verdi.
Bak bu ne abi?
Vallahi sıçtık.
İlkan bilmem nesi.
Vallahi sıçtık. Şöyle onluyu vurdum. Tekliden bir şey çıkar mı? İnanıyor muyuz?
Çıkar.
İnanıyoruz. Bekle. 2, 3, 4, 5. Çıkmadı değil mi? Hemen 6 son. Hayırlı olsun. Arkadaşlar buradan bir şey alamadık. Yapacak bir şey yok. Abi yüksek destanslı hesabın şansı mı düşüyor? Ben anlamadım ki ya.
Vallahi bilmiyorum ki.
Yani var bir şeyler var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böylelikle bu hesabı da hallettik. Ucuz, orta, pahalının artık sonuna geliyoruz. Bir sonraki ucuz, orta, pahalı hesap fullemede kendi hesabınızı görmek istiyorsanız mutlaka açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayıp üyeliğinizi açıp çekilişlerden ucuz, orta, pahalı çekilişine katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmeden önce like'ları alalım. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.